Ben günde şu kadar bin tane kelime-i tevhid, şu kadar bin tane ismi Celal, ismi Hu ve diğer esmayı çekiyorum. Allah'ı zikrediyorum. Hayır. Bak, o kelime-i tevhid. Tevhidin kendi değil. Çünkü Allah bizden ibadet, taat vesaire vesaire bunları istemiyor. Bunları bize nimet olarak vermiş. Neyin nimeti? Bizden istediği tevhide ermenin en kısa yolları. Biz gaye ile vasıtayı birbirine karıştırmışız. Kul olmak için yaratıldık. Kulluk ibadet ritüeliyle sınırlı mıdır? Namazı kıldım bitti. Yedim aşı, kıldım beşi, yattım aşağı. Ne kadar ucuz. Ne kadar ucuz. Hasılı sevgili kardeşlerim. Biz hele bir Resulullah sözü dinlemeyi öğrenelim. Hele bir selamlaşmayı aramıza yayalım. İnşallah aramızdaki sevgi de artacak. Yani mutluluğumuz artacaktır. Mutlu olalım, mutlu kalalım. Allah'a emanet olun.